Selamlar herkese. Belki de son zamanlarda satın aldığım en iyi ürün olan sizlere bu mouse'u tanıtmak istiyorum. A T K Blazing Sky F bir Pro Max'i satın aldım WRAITH üzerinden geçen günlerde. on gündür kullanıyorum. Sizlere performans konusunda, D P I konusunda ve diğer özellikler hakkında bilgi vermeye çalışacağım ve tavsiye ediyor muyum? Sizlere öncelikle bunu aktaracağım ve şunu söylemek istiyorum. Satın alacaklar varsa WRAITH'de bir anlaşma yaptık bu arada ve indirim kodu sizlere sağlıyoruz. yüzde üçe yakın bir indirim var burada alacağınız ürünler içerisinde. R on kodunu kullanarak WRAITH'deki alışverişlerinizde belli başlı indirimler kazanabilirsiniz. Açıklama kısmına koyduğum linkten ve yorumlara sabitlediğim linkten de WRAITH'e gidip ürünlerinizi satın alabilirsiniz. Ben öneriyorum bu arada, WRAITH'in ürünleri çok kaliteli ve güvenilir oluyor. Şimdi bu mouse ne? Yani ben daha öncesinde bin hertz'lik bin polling rate'e sahip olan bir mouse kullanıyordum ve daha üst modeller için arayışa geçmişim. Çünkü Avrupa sunucusunda oynuyorum genelde. Bu fark Türkiye'de pek fazla hissedilmese de Avrupa'da çok fazla hissediliyor. İşte monitörünüzün hertz'i olsun, işlemcinizin kalitesi olsun, farenizin işte yenileme hızı olsun, klavyenizin bu arada sekiz K'ya yakın yenilemesi olsun. Bunlar artık çok fazla Valorant'ta kendinden bahsediyor ve hani yorumlarınız da mutlaka burada benzer olacaktır birazdan söyleyeceğim şeylerle alakalı. İşte bir K, iki K, dört K, işte sekiz K tarzındaki yenileme hızları farede fark etmiyor diyenler olacaktır. Bunların da aslında çözümü var ve zaten bu fareyi alırken de belli başlı kriterleri sağlamanız gerekiyor. En başta bunu söylemek istiyorum. Daha doğrusu polling rate'i yüksek olan farelerde bunun birebir olması gerekiyor. Onlara da gireyim şimdi. Mesela dört K ile sekiz K arasında polling rate'i kullanacaksınız. Bir kere işlemcinizi bayağı bir harcayacaktır burada. Ve işlemcinizi harcadığı için düzgün ve güzel bir işlemciniz olması gerekiyor. Benim durumumda mesela ben de i yedi on dört bin yedi yüz K var. Gayet de bunu sekiz K'da da kaldırıyor, dört K'da da kaldırıyor. Ben de herhangi bir sıkıntı olmuyor. Bu Varan birdi. Varan iki için de şöyle söyleyebilirim. Monitörünüzün yenileme hızı. Yine yenileme hızına geldik değil mi? Valorant öyle bir oyun ki teknolojiye çok kolay adapte olabiliyor. Yaparken böyle yapmışlar. Yeni bir ürün çıkıyor mesela beş yüz kırk hertz, işte iki yüz kırk hertz tarzında. Bunlara Valorant hızlı bir şekilde adapte olabiliyor. Hani bir nevi pay to win demek istemiyorum ama teknoloji çok hızlı geliştiği için yenilere adapte olmamız gerekiyor. Bundan dolayı da eğer paramız varsa ayırıp da almamız gereken ürünlerden bir tanesi. Özellikle zaten A T K Blazing Sky F birin Pro'su ya da Pro Max'i çok güzel adapte olabiliyor. Fiyat performans bir ürün olduğunu Türkiye standartları içerisinde söylemem gerekiyor. Zaten WRAITH üzerinde ucuz bir şekilde yeniden kodumu kullanarak alabilirsiniz. Benim durumum içerisinde olay böyleydi. Yani ben arayışa girdim ve almış durumdayım. Şimdi iki yüz kırk hertz dahil olmak üzere ve üstündeki monitörlerde bunun ayrımı gayet de belli oluyor. Yani videolar izledim ben bu konuyla alakalı. İşte bir K ile iki K arasında fark olmuyor.
bir K ile dört K arasında fark olmuyor, işte bir K ile sekiz K arasında fark olmuyor diyenler illaki siz de görmüşsünüzdür. Eğer o videoya girip fare incelememi izliyorsanız. Mutlaka fark var arada arkadaşlar. Ben kendi işlemlerimi söylemek istiyorum ama belli şartları siz sağlamanız gerekiyor. İyi bir bilgisayarınızın olması gerekiyor ve iyi bir ekran yenileme hızınızın olması gerekiyor. Bundan dolayı eğer bu ikisini sağlıyorsanız mutlaka A T K'nin Blazing Sky'ını denemenizi öneriyorum. Eğer paranız varsa Extreme aldım bu arada. Biraz daha yeni bir sensörün olduğu söyleniyor burada ama eğer benim gibi biraz daha böyle fiyat performans arıyorsanız da F bir Pro Max sizlere gayet bir şekilde götürecektir. Şarjı da kolay bitmiyor bu arada. Bunu söylemek istiyorum size. Uzun sürelerde gidiyor. Yani benim durumumda ben hani otuzun altına indiği zaman takıyorum ama yani dört gündür belki de beş gündür takmadığımda oldu bu durumda. En azından fare konusunda bunu söyleyebilirim. Yani WRAITH'de zaten anlaşma var bu konuyla alakalı. Yani A T K'nin ilk üç bin siparişi üzerinde sekiz K dongle veriyor size. Diğer fareler içerisinde dongle'ı ayrı almanız gerekiyor. Kaldı ki Viper alsanız atıyorum burada. Dongle'ı ayrı satılmıyor Türkiye içerisinde. Yurt dışına getirmeniz gerekiyor ve bu da otuz doları aştığı için vergi konusunda bundan dolayı atıyorum bin lira ödeyecekken iki bin lira ödemek zorunda kalıyorsunuz. A T K'nin burada sizlere ikisini beraber sağlaması çok güzel bir detay. Fırsatı kaçırmayın bu arada. Ben klavye konusuna da bakıyorum. Alabilsem alacağım birkaç tanesinden burada. İşte WRAITH'in kendi çıkardığı bir klavye var. Yakın zaman içerisinde ön siparişiydi ve açılmış durumda ön sipariş. Yani stoklar var durumda. dört bin yedi yüz T L. O da Rapid Trigger olması lazım. Orada sekiz K'ya yakın bir yenileme var klavye konusunda. Yani şu sözlere aldanmayın lütfen. Videonun sonuna kadar izliyorsanız. Yani yeni ürünü aldınız diyelim. Mutlaka o ürün eski aldığınız üründen iyidir. Yeni teknolojiyle almışsanız eğer, bunu söylemek istiyorum size. Benim eski mouse'um bin hertz'ti. Şu an mesela sekiz K'ya kadar çıkabiliyor dongle sayesinde. Fare bayağı kaliteli ve WRAITH'in güvencesi var burada. Peki fare konusunda kaç puan verirsin AaKreon? dokuz nokta beş veriyorum. sıfır nokta beş puanı kırmamın sebebi şu aslında akşam saatlerinde son zamanlarda herhangi bir program olmadığı için ayar değiştirmek istediğim zaman siteye girmekte bazen zorluk yaşıyorum. Belki de bu internetimden kaynaklanıyor olabilir. Geçen günlerde V P N'le girmeyi denemiştim ve hızlı bir şekilde olmuştu. Diğeri ise aslında uygulamasının olmaması bilgisayara indirebileceğiniz. Belki ilerleyen zamanlarda A T K bunu çözmeye çalışır ama çok büyük bir şey olmadığını sizlere söylemek istiyorum. Ekstra da yine puan kırılabilecek bir şey. Ben bu fareyi çok beğendim. Görüntüsü zaten hoş duruyor. Elime de güzel oturmuş durumda. Valorant için bence birebir ideal. Bunu da söylemek istiyorum sizlere. Arka planda zaten hem gameplay'leri görüyorsunuz, hem fareyi görüyorsunuz, hem de ayarlarımı görebiliyorsunuz bu noktada. Bağlamak da kolay bu arada. Eğer sekiz K dongle'ı bağlayamadıysanız da Other Settings'e geliyorsunuz ve ilk önce kablolu bağlamak şartıyla Pair Now'a tıklayıp ondan sonra bilgisayarınızın ve sitenin dongle'ınızı görmesini sağlıyorsunuz. Ondan sonra kolay bir şekilde ikisini de şarj etmek için de kullanabilirsiniz, oyun oynamak için de kullanabilirsiniz. Basit bir şekilde Bağlayabiliyorsunuz. Evet. Sizlere söyleyeceklerim bu fareyle alakalı bunlardı. Bence muazzam bir fare. Tam bir fiyat performans canavarı ve mutlaka alınması gereken bir fare. Evet. Yorumlar kısmına sabitlediğim linkten de aynı zamanda REON kodunu kullanarak yüzde üç indirime sahip olabilirsiniz. WRAITH eSports'un kendi sitesi üzerinde. Evet. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.